Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem Kaan. Bugünkü videoda siyahlarla oynuyoruz. üç artı iki rakibimiz F M iki bin altı yüz on iki D dört ile başladı. At F altı ile başlarım. Daha iyi oldum arkadaşlar. Evet, tam hastalık geçmek üzere diyebilirim. At F üç oynadı. Şimdi G altı ile fil G yedi, fil G yediden geçtirmek istiyorum. Rakibim at C üç oynadı. E dört sürmek istiyor. Ben bunu D beş ile izin vermek istemiyorum arkadaşlar. Fil F dört, at B beş gelirse at A altı ile koruyacağım. Fil G yedi ile devam edelim. Vezir D iki, rakip fil H altı tarzı hamleler yapmak istiyor. Güzel. Ee, fil F beş oynayalım arkadaşlar. Taşlarımızı çıkıyoruz. Rakip at E beş oynadı. Şimdi rok yapabilirim. F üç, E dört sürmek istiyor mu? Emin değilim. Başka ne yapabiliriz diye bakıyorum arkadaşlar. Şöyle C beş sürelim ya. Rakip F üç oynadığı için arkadaşlar C beş hamlesi çok mantıklı geldi bana. Ee, böyle de oynayabiliriz. Böyle oynayıp vezir D yedi alsak mı? Yoksa direkt at A altı ile mi oynayıp? Yoksa vezir A beş mi oynasak? Vezir A beş de enteresan bayağı. Evet, şu an bayağı tercih yapabiliriz arkadaşlar. At A altı da güzel gözüküyor. Yani atla almak için ama şimdi peki ben vezir A beş gideceğim. Rakip uzun ok yapabilir arkadaşlar. Uzun ok e, yapma potansiyeli olduğu için arkadaşlar vezir A beş gittim ki uzun ok yaptığında bazı durumlarda at çarpı D beşlere vezir çarpı A iki boşta kalsın. Şu an oyun çok dengesiz bir durumda. Bakalım ne oynayacak. At C altı oynamak istiyoruz. Bir sonraki hamlede C beş de alabiliriz. At D'yi de oynayabiliriz. Bu şekilde. Bakalım rakipten nasıl bir tercih gelecek. Zor bir karar bence. G beşe at D yediler, at H beşler var. At H beş hatta büyük ihtimalle oynarız. Çünkü burayı kapatırız. Hem de fille alma durumları var. Bakın bu rakip uzun ok yaptığı takdirde arkadaşlar bu fil dragon fili canavar oluyor. O yüzden rakibin dikkat etmesi lazım. Mesela şu an fil H altı gibi hamleleri direkt yedik yedik. D dörtten sonra açmaz var. Rakip taş kaybediyor büyük ihtimalle. O yüzden rakibin dikkatli olması lazım pozisyonda. Bakalım ne oynayacak rakip. Uzun ok yaparsa bazen D dört gibi fikirler de var. Uzun ok bekliyorum açıkçası ben. Ona büyük ihtimalle at C altı oynayıp gerilim bozmamayı düşünüyorum. <clears throat> Rakip bayağı düşündü arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa like atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz derken rakipten A T dört hamlesi geldi. Bu nasıl bir hamle? A T dört. Wow. Wow. Peki. Okey, çok fazla vakit harcamayalım. Vezir B beş. <laughs> Devam edelim arkadaşlar. Ver B iki, ver C beşe. Vezirleri değişmek istemiyorum tabii ki. Doğal olarak. At çarpı F altı alabilir şu an. Sonra at D üç dönebilir. Mantıklı yani. Piyonla yiyip herhalde at D yedi devam ederiz diye düşünüyorum. Fille yiyelim hatta ya. Niye önünü bu şeyini bozuyorum? Fille yiyeyim, evet. Nasıl at D üç oynayacak rakip. Fille yedik. iki dakika sonra at D üçe at D yedi. Ya da at altı da oynayabilir ama bu açmazı girmek mantıklı mı? Tartışılır yani. At D üç geldi. Tamam, at altı oynayalım. Ver, almak istiyoruz C beşi. Flash dört gibi hamlelerim de var. Aa, böyle oynayabiliriz. B üçe Vezir C üç oynayabilirim. Dikkatli olmam lazım tabii ki. Böyle oynadık. B üç, Vezir C üç, K D bir, at çarpı C beş, yedi şah çekiyorum. Sıkıntı yok gibi. Vezir C dört gelelim. E dörtlere de dikkat etmek lazım. Vezir çok enteresan bir yerde ama bu at yani oynadığı anda C beş boşta kalıyor. E B üçe de vezir C üç oynayacağım zaten. O yüzden düşmeyecek gibi vezir şu anlık. Flash dört şah gibi hamlelerim de var. Uzun ok yapamaz hiçbir zaman. Böyle hamleler uzun oka. Şu an pozisyon gayet güzel gözüküyor. Rakibin gelişim sıkıntısı var. Bence B üç oynaması lazım arkadaşlar. B üç vezir C üç, kale D bir, at çarpı C beş, vezir çarpı C üç varyantına gitmesi lazımdı bence. Hmm. Şimdi burada bize seçenekler sundu rakip. At çarpı C beş alabiliriz. Devam edebiliriz. File beş, at E beş, vezir C beş istemiyorum. At çarpı C beş alalım. Fil F altı, E F altı alacağım tabii ki. Rakip H dört. Rakip bu arada hiç önemsemiyor e, şah zayıflığını. Enteresan bir tercih. Peki arkadaşlar. Um, böyle de oynayabiliriz. Böyle oynayalım. Kale F sekiz. H beşe G beş süreceğim. G beş tabii ki açmayacağım orayı. Gerçi yani açsam da yani uğraşmak istemedim. Bakalım rakipten ne gelecek? B üç geldi. Bunu Vezir D dört de oynayabilirim bu arada. Yiyelim arkadaşlar bir tur. Bakalım neyle yiyor. Vezirle yiyeceğini düşünmüyorum. Şah çekiyorum şu an, vezirimi alamıyor yüzden. Vezirle yedi, evet. Rakip birazcık kararsız kaldı ve vezirle yedi. Peki vezir F dört gidelim arkadaşlar.
Şah çekip belki rakibin rokunu bozabiliriz. Rakip şah D bir oynadı. Evet, bizim için iyi gidiyor işler şu an arkadaşlar. Kale A C sekiz oynayalım. Diğer kalemizle açık hatta getirelim. Fil G iki. D dört sürdüm. Kale C üç gelmek istiyorum basit bir şekilde. Rakip mantıklı hamle yaptı. Vezir G üç ver fili. Vezir D iki. Rakip için çok sıkıntılı gidiyor işler gerçekten ya. Yani şu an vezir E bir oynamak istiyor ama kale C üç oynasak mı? Vezir fake. Şu an bayağı bir güzel gözüküyor pozisyonumuz. Kale C üç oynayalım. Böyle gelmek istiyorum. Fili açamıyor. Tamam, böyle gelelim biz yine. Fil çarpı B üç almak istiyorum şu an. Vezir çarpı D dört aldı. Yani açmaza da girdi şu an. Kale C altı, kale D altı fikrine ne oynayacak hiç bilmiyorum. Şu an mesela acele etmemize gerek yok bence. Kale C altıda oynayabiliriz. Kale C yedi oynayalım bence. Yani rakip açmazdan ne yapacak hiçbir fikrim yok gerçekten. Fil B üç de alabilirim. Böyle oynayalım. Fil F bir. Şimdi kale D yedi oynadım. Arkadaşlar. Aa, kale D yedi oynayamıyorum ya. Pardon. Aa, süremiz de azalıyor. Böyle oynayalım. Şah G yedi korudum bunu. Hiç acele etmeme gerek yok bence. E dört sürdü. Kale çarpı C iki boştu şu an. Aldım. Kaleyle alayım bunu da büyük ihtimalle. Ve rakibin süresi bitiyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle kazanç pozisyonu. Baya güzel oyundu bence. Yani file ustasını çok güzel yendik. Evet, bilgisayar dört nokta yedi veriyor son pozisyonu bize. Bayağı üstünlük veriyor yani. Hemen şöyle bilgisayar değerlendirmesiyle bakacak olursak gördüğünüz gibi altı veriyor arkadaşlar son pozisyona. Şöyle oyunun başından bakalım. Ya, şu bilgisayarı çok fazla açmak istemiyorum kastırdığı için. Ee, evet, bu pozisyonda bile bize üstünlük veriyormuş arkadaşlar. Ne zaman üstünlük veriyormuş? Rook F üçten sonra, evet F üçten sonra bakın C beş ile hemen rakibin merkezini parçaladık. Çünkü G dört H dört bize rakip çok hızlı bir şekilde atak yapmak istiyordu. Satrançtaki prensiplerden bir tanesi de rakip size kanatlardan atak yaptığı zaman ve rakibin şahı merkezde ise merkezi açın arkadaşlar. Rakip de şahını uzun rok atacağını düşünüyorduk. Ee, C beş ile birlikte hem merkeze hem uzun roku açmış olduk ve e, rakibin bakın şahı rok atamadı. Vezir A beş doğru hamle mi? Değil ama yani yine de güzel hamlelerden bir tanesi, hala siyahlarda güzel üstünlük veriyor. At E dört bakalım. Vezir B beş oynadık, sıkıntı yok. At F altı, fil F altı, at D üç, at A altı doğru hamle. A dört, vezir C dört, hmm, bu bir tık kötüymüş. E üç at çarpı C beşe bir şey kaçırdım ben. Evet, at E beşten sonra vezir düşüyor arkadaşlar burada. Tabii ki ben rakibim E üç oynasaydı bunu görürdüm. At çarpı C beş almazdım. Ancak at çarpı C beş alamıyorsak bu pozisyonda pozisyonumuz kötü demektir.
Ee, bu yüzden kötü kalabilirmişiz burada. Gerçekten E üç hamlesini burada görmedim. Ee, File E beş, at F altı, E F altı. Evet, bu pozisyonda birazcık izoleden dolayı bilgisayar avantaj veriyor ama ben siyah olmak isterim arkadaşlar bu pozisyonda. Çünkü e, burada rakibin şahı zayıf ve nereye rok atacağı belli değil yani. Kısa rok atabilir. Fili de nereden geliştireceği belli değil. Belki E üç oynayabilirdi burada. Bilmiyorum bilgisayar. Evet, ben olsam E üç oynardım kesinlikle. Fili bir an önce çıkmak için. H dört soru. Kale F E sekiz. Evet, burada atları değiştiriyor birinci. H beş, G beş, B üç, at D üç, ünlem, vezir çarpı D üç, vezir F dört. Çok güzel hamle. Evet, burada da ben pozisyonun zaten kazanç olduğunu anladım arkadaşlar. Şah D bir, kale H sekiz doğru, D dört doğru, vezir G üç doğru, kale G bir. Evet, vezir F iki, vezir E birden dolayı beğenmedim ama vezir E üç güzel hamle, vezir D iki oynayamıyor. Kale E bire de şöyle bir feda var arkadaşlar. Evet, mat oluyor. Gördüğünüz gibi şah D bir, fil B üç mat. Şah buraya giderse de vezir B üç mat oluyor. Kaleci üç hala bize iyi. Kaleci bir, kaleci sekiz, vezir. Burada fil B üç vurabilirdim ama riske et. Evet, kaleci üç C yedi birinci hamle fil F bir, vezir H dört. Ay, vezir H dört, kale D yediden sonra vezir düşüyor arkadaşlar. Gördüm aslında ben. Ben bunu gördüm. Rakip şah E bire gitmesin diye. Niye oynamadım bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi çok enteresan yani. Peki. Vezir H iki, evet, şah E bir, şah G yedi. Evet, buralarda süreler biraz azaldığı için C dört sürmesi lazım. Bunu gördüm bu arada ben. Evet, süreler azaldığı için birazcık daha safe oynamaya çalıştım. Yani daha güvenli oynamaya çalıştım arkadaşlar. beş saniye on altı saniyede. Ve E dörtten sonra burada kale çarpı C iki, ünlem, kale C iki, kale C iki, mat, matlar gelecek. Şu an kale A ikiler, vezir C ikiler, fil B üçler ve bu pozisyon çok terk yani. Bilgisayar kale G iki öneriyor zaten. Diyor ki kaleyi ver, fili ver. Siyahlar buradan sonra çok rahat kazanacak zaten. Umarım maç hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.